Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hole in the Wall oynuyoruz. Hadi başlayalım. Burada işte duvarlar arasından geçmeye çalışacağız. Bu arada ben hangi takımmışım? Ben kırmızı takımmışım. Tabii ben bu üstü giymek istemiyorum. İşte aynen bu duvarların içinden böyle geçmeye çalışıyoruz. Suya düşersek yanıyoruz. Ben kırmızı takım. Burada işte bu kişiler var. Mesela benim sıram. Vay, ben bunu biliyorum. Normal seviye. Ortaya geç. Orta. Oha! Kazandık, suya atla. Vay. Ben elli puanım. Vay. İyi oldu. Bakalım mavi takım ne yapacak? Oha. Bu da kolay. Üçü bir araya gelip de yere böyle eğilecekler. Hayır. <laughs> Ay, ay ya, olmadı. Aa, kırmızı kısım kazandı. Bu arada aa, yani böyle işte bayağı günler geçti mi bilmiyorum. Ama videoda çekmeye çalışıyorum artık böyle. Oha, çok zor ama bu. Ve tek kişi olarak yapmaya çalışacağım. Ben bunu oynamıştım. Olmadı işte, çok zor bu. Ne yapacağım? Bu oyunda hem bug da yapamıyoruz. Peki de bug yapabiliyorduk. Bu arada arkadaşlar, bu oyuna, bu oyun videosuna böyle like'lar gelirse Piggy de oynayacağım. Tabii Piggy oynarken biraz sıkıntı yaşayabilirim. Bu arada topların üstüne çıkıp da oynayabiliyoruz. Tabii bunlar niye düşmüş oraya? Ve oraya gelemiyoruz. Oo, gerçekten çok kolay. Hiç hareket etme. Hiç hareket etme. Oho! Vallahi çok güzel. Suya atla suya. Ben hep kazandığımda böyle suya atlayacağım. Bakalım bu mavi takımdaki kişi Cookie Monster. Bu arada Cookie Monster'ın e, Piggy Alpa'ya benzer bir tane daha oyunu çıktı. Ben onu oynadım. Onda bug yok.
İşte ben tuşları tam olarak anlayamadım. Domo. Çok kolaymış Domo. Hayır, Domo'da oturmayacaksın. Hayır. Oha. Tam tam şimdiden başladı bile. Böyle zıplayan kişiler de var. Mesela bunlar kule yapmışlar. Kulelerine bozsam mı? Ben kulelerin devamını yaptım. Öbürü de gelsin, tam bir kule alacağız. Hayır, zıplama. Ne oldu buna? Ne yapıyor bu? Sıra bir kere daha bana gelsin, çok güzel olacak. Kim kazandı? Ve ben hangi takımım şimdi? Aa, ben kırmızı takımmışım. Ha, bu da kolay kolay. Herkes ortaya gelin. Gelin ortaya. Hadi. Ne yapıyorsun? Ya tam şu bir tane kız vardı, o kız ıı, kaybetmeseydi çok güzel olacaktı ya. Jump. Zıpla. Zıplayın. Zıplayın. Anlamadım hiç. Hiç anlamadım. <laughs> Kim kazandı? Kırmızı takım kazandı. Kırmızı takım da bendim. Sıfırlanacak mı bu? Oha. Bu arada bu oyunu oynayanlar şuraya bakmamızı söylüyorlar. Aa, zormuş bu. Yo. Geleceksin şurada. Ya durdursa adam durmuyor. <laughs> Adam kaçırmış aynı yerde. Ay ya, gerçekten bana komik geldi o şey. Böyle adam bak böyle. Geleceksin, duracaksın. Sonra orada böyle hani böyle havada uçma gibi bir şey yapıyor, yapıyorlar ya hani. Adını bilmiyorum, unuttum. İşte onu yapacak ya da böyle zıplayacak. Adam böyle. Adam her böyle böyle dönüyor. İşte ondan kaybetti. Baksana adamın kıçı başı ayrı yerde oluyor. Bak bu da normal. Burada ne var? Oha. Burası boşmuş. Şimdi sıra bende olsun. Aa, zaten sıra bendeymiş. Bak hard ama ben yaparım. Ben yaparım.
Yaparım dedim, yapamadım. Bu arada ben toplarla biraz oynayayım. Toplarla biraz oynayayım. Hayır, topum üstüme gelme. Bunun çizgi filmi var. Bu arada arkadaşlar isterseniz video burada bitebilir. Like atıp abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Dererere durun. Bir şey deneyeceğim. Olmuyor. Derereret.